Evet yolcular, 10 dakika ihtiyaç molası.
Nereden çıktın lan sen?
Çıkmadım abi, iniyorum.
Ulan ben şimdi seni... Bak oğlum, bak çocuğum. Benimle uğraşma. Sinirli adamım ben. 6 ay önce hapisten çıktım. Git başkasına bulaş şeker kardeşim. Canım kardeşim, tamam mı? Ha? Şeker kardeşim.
Tamam. Bak canım kardeşim, ben sana kızıyor muyum? Yoğurdumu döktün, baklacımı deldin, beni tepe üstü yere attın. Ben de seni affediyorum. Gel bakayım öpeyim seni bir, oh! Bu adam muhabbetten de anlamıyor. Her boka kızıyor. Ah! Kardeş, abdesthane ne tarafta?
He. Arka tarafta.
Sağ ol canım benim.
Ahlaksız, ırz düşmanı! Ne işin var kadınlar el altında?
Vurmasana lan! Çantayla vuruyor bak!
Erkekler el altına girsene terbiyesiz!
Sıraya geç. Kuyruğu görmedin mi uyanık?
Ama bana sıra gelinceye kadar koy veririm.
Geç ulan kuyruğa!
Geç be sıraya.
Kardeşim, yerini bana versene. Zor tutuyorum da kendimi.
Bana ne ulan, istediğin yere koyver.
Jebiş! Şimdi yedim seni ulan! Kaçma ulan hergele! Kaçma! Ulan bu bana yapılır mı be? Bana yapılır mı be? Bana yapılır mı bu be? Bu bana yapılır mı be? Bana, bana yapılır mı? Bana, bana!
Evet beyler, buraya kadar tamam.
Bagajı aç da bavulu alayım. Bir an önce şu belalı otobüsten kurtulayım.
Arabanın ne kabahati var abicim. Sana Sakar Şakir tosladı. O ineğin girdiği yerden hayır gelmez zaten.
Ha? Sen ha, bavulumu kırdın! Gel buraya!
Bıraksana ulan yakamı!
Ulan en sonunda bavulumun da içine ettin.
Oh, iyi etmişim. <laughs>
100 yılda hapis yatsam geberteceğim seni!
Niye vurdun lan adama ayı?
Kandım kolum.